Hak dostum hak. Hakkın sözüyle başlayalım sözümüze. Bu kıssadan hisse gelsin herkese. Raviyanı ahvar, nakilânı ahsar bir günah rivayet ederler ki, Bağdat şehrinde bir baharatçı yaşarmış. Bu baharatçı çok gönlü zengin bir adammış. Çeşit çeşit baharatları, otları bulunmaktaymış dükkanında. Hani şimdilerde aktar diyoruz ya, aynen onun gibi. Bu baharatçının önüne bir seyyar araba yanaşmış. Dikkatini celbetmiş araba. Bir anda bakmış ki içinde envai çeşit kuş. Hemen bakmış şöyle bir anda adamın biri çıkıvermiş arabanın yanına. Efendiler, efendiler, envai çeşit kuşlarım var. Buyurun, buyurun. Bu bir akçe, bu iki akçe. Efendiler, ey efendiler, bakın bakın buradaki 20 akçe, 20. İlim bilir, fen bilir, matematik bilir, hoş sohbet eder, gazeller bilir, şarkılar söyler diye süslü bir şekilde pazarlamasını yapmaktadır. Bizim baharatçının merakı iyice celp olmuştur. Bir anda gider. Ya efendi şu 20 akçelik şey 15 olmaz mı ya? Ne 15'i canım ya? Maliyetler kurtarmıyor. Ne ya? Kapatma dükkanın önünü. Kapatma ya diyerekten pazarlığı kızıştırırlar. Bir şekilde 20 akçeye alıverir kuşu adam. Evine götürür papağanı. Ama gerçekten de çok hoş sohbetler, ilim sohbetleri ve gazeller okur. Bir gün bu baharatçının yolu Hindistan'a düşecektir. Yeni baharatlar, yeni ürünler alması gerekmektedir. Ailesinin yanına gider ve der ki, yahu <laughs> benim Hindistan'a kadar bir gidip gelmem lazım. Çeşit çeşit baharatlar falan yenilemem lazım canım onları. Dükkanda otlar motlar bitti verdi. 6 ay kadar yokum. Siz benden bir şey ister misiniz Hindistan'dan? <laughs> Diyerekten siparişlerini alır. Sonra gözü bir anda papağana seyredir. Ah, <laughs> ah, ah, Toti, Toti, sen benden bir şey ister misin? Sen bana ne güzel yarenlik edersin. Bak ne istersen getireceğim Hindistan diyarlarından. <laughs> Diyerekten de ekler. Toti şöyle boynu bükük. Efendim siz bana ne güzel efendilik ettiniz. Ama ben sizden sadece bir şey isterim. Söyle bakalım Toti, söyle ne istersin? O diyarda bana benzeyen kuşlar çokmuş. Acaba onlara sorar mısınız? Özgürlük nasıl bir şey? Acaba ben özgürlüğüme nasıl kavuşabilirim? Bu kafes hayatına nasıl alışabilirim? Bunları sorar mısınız der. <laughs> Tabii ki sorarım ya, tabii ki, ne demek, ne demek der. Ve gemiye biner. O liman senin, bu liman benim. Nihayet Hint diyarına ulaşıverir.
Dükkanı için birçok baharatlar, otlar, şifalı bitkiler alır. Onları yükler sırtına ve bir anda papağanın söylediği gelir aklına. Bir mihmandar bulur ve mihmandar eşliğinde şehrin dışındaki ormana gider ve bir bakar ki ağaçlara yine rengarenk kuşlar var. Bir tane kuş görür. Aa, aynı bizim Tuti ya der. <laughs> Gideyim de şuna bir sorayım bakalım. Bizim Tuti'nin sorduğu soruları bakalım ne cevap verecekler. Gider papağana sorar. Böyleyken böyle, böyleyken böyle der. Papağan şöyle bir durur. Bu soru karşısında tık diye kesilir, böyle taş kesilir. Nefesi gider diye ölüverir kuş. Adam eyvah eyvah ya ben ne yaptım ne ettim ya benim yaptığım iş mi şimdi? Kuşu öldürdük görüyor musun? Tüh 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 tüh. Ben nasıl anlatacağım şimdi ben bunu papağana? Akrabasıydı galiba, dayanamadı, yüreği taş kesildi. Vah vah diye bir anda hayıflanmaya başladı. Gemiye bindi ve Bağdat şehrine geri döndü. Ailesine aldığı hediyeleri takdim etti. Bir anda gözü yine kuşa seyrildi. Bu sefer tabii mahcup. Ya <laughs> Tuti nasılsın Tuti der. Efendim bana benzeyen kuşları gördünüz mü? Suallerimi sordunuz mu der. Ya bırak Allah aşkına ya, bırak ya. Sordum soruları ama kuş sonra böyle böyle oldu, hık dedi gitti. Ölüverdi dedi. Ne yapacağım bilemedim ya dedi. Tuti bu sözleri duyunca o da taş kesildi. Etti. Deyip olduğu yere çakılıverdi. Adam eyvah eyvah Tuti de gitti gitti diye hayıflanmaya başladı. Ya bir nefes aldırayım belki canlanır diye kuşun kafesini açtı, eline aldı. Şöyle pencereye uzatırken Tuti bir anda pırrrr etti, canlanıverdi ve karşıdaki ağacın dalına kondu. Adam şaşırdı. Ya sen ölmemiş miydin ya? Ne oluyor burada? Neler oluyor diyor. Ah efendim ah. O gördüğünüz kuş aslında ölmemişti. Bana bir mesaj vermişti. Ölmeden evvel ölesin ki özgürlüğüne öyle kavuşasın diye. Ben de ufak bir nükte yaptım sizlere. <laughs> Siz bana ne güzel efendilik ettiniz. Allah sizden razı olsun. Ben sizden de razıyım. Hakkınız varsa lütfen helal edin bana. Ama ben özgürlüğümü isterim der. Adam yaptığı hatanın farkına varır. Yahu Tuti asıl sen bizi affet. Biz seni bir kafese tıktık. İstediğimizce sohbet ettik. Sen bize gazeller söyledin ama biz sana hiç sormadık ki sen özgürlük ister misin diye. Hadi var git yoluna. İstediğin zaman da gel yine sohbet ederiz. İstemezsen canın sağ olsun der. Ve Tuti özgürlüğüne kanatlarını çırpar, uçar gider. Efendim canlılar özgürlüklerine çok düşkündür. Biz insanlarda öyle değil miyiz? Birazcık dört duvar arasında tıkıldığımız zaman hemen darlanıyoruz, bunalıyoruz, hemen sinirlenmeye başlıyoruz. Bir de kuşların ve canlıların halini düşünsenize.
Allah kimseyi özgürlüğünden ve rahatlığından feragat göstermesin efendim. Tekrardan görüşeceğiz. O güne kadar sağlıcakla kalın.